Ruhu revanım, seni sevmek yokmuş meğer. Ferahlıkmış ruhumda duyduğum seni hissetmek. Sevda yokmuş meğer. Yürekten yüreğe güvercinler uçarmış. Konunca kalbin dallarına, ruha dokunaklı bir şiir dinler gibi. Hüzünle karışık bir duyguymuş meğer. Biz ki naçiz düşünüp de sevda demişiz boşuna. Yok ruhu revanım, heyhat, sevda yokmuş meğer. Ruha dokunmakmış sana hasretim. Âşiyânım, gönül hastalanınca tabipler eylemez şifa. Benim yaramın sen olursun dermanı. Nefesin merhemim olur gönül yarama. Bir dokunsan ruhumda güller açar. Sen ki ruhumun tabibisin. Değmesin başka eller yüreğimin ateşine. Yalnız sen gel âşiyanım. Yalnız sevdan gelsin. Ben ki sevdanın yolunda bir ateş olurum. Sen ki bu ateşi söndürecek bir su damlası. Gel ruhu revanım, küle döndüm hasretimden. Kerem'i yakan neyse, Ferhat'a dağları deldirdi. Kays'ı Mecnun eden o aşk, naçiz gönlümün misafiri. Bir Aslı, bir Şirin, bir Leyla istemiyor benden. Bir sen istiyor. Yalnız sevdana talip yüreğimin ateşi, bir sende yanmak istiyor.
Yüreğime bahar getirenim. Kara kışta dahi varlığını hamd etmek, baharın habercisi gibi çiçek açtırıyor gönlüme. Gözlerine bak, bir bakışımla yeşeriyor ruhumda kuruyan yapraklar. Nefesinle tazeleniyor ömrümün havası. Yüreğimde bir sen olmasıymış meğer yüreğimin refahı. Seni sevmek yokmuş meğer. Ruhu revanım varmış, o da sende gizliymiş.